Maketin kabaca şeklini oluşturduk. Üst kısımdan öne doğru ve yanlara çıkartmaya başladığımızda şekil ortaya çıkacak. Sonra geriye doğru gideceğiz. Şuraya iki delik delip kuyruğu çıkartacağız. Şurayı tamamlayıp motor bölümünü oluşturacağız. Şu anda şurayı deldik. Pervane deliğini deldik ve burayı da deldik. Bu iki yere kuyruk milini takacağız. Buraya da pervaneyi. Şu anda TB2'nin gövdesi tamam. Zımpara yapılacak ve tekerlekleri takılacak.
Buraya ve buraya kuyruk uzatma millerini takacağız. Şuraya ön tekerleği, şuraya kamerayı, şuraya ve şuraya sağ sol arka tekerlekleri takacağız. Şimdilik gövdemiz bitmiş oldu. Bu yandaki deliklere de kanatları takacağız. Yalnız şurayı deldik. Çünkü şuradan kanat kanalı açtık. Şuradan da fazla yonttuğumuz için delindi.
Kanatları taktık.
Şimdi şu kuyruk milini yerine oturtacağız. Daha güzel bir maket çıkacak ortaya.
Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayınız.